Herkese merhabalar. E T V Türkiye'ye hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bir son dakika açıklaması var. Emekliler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından çıkacak bir kelimeye bakıyorlar. O çok uzun zamandır bekliyorlar. Aslına bakarsanız bu son yapılan, son verilen enflasyon farklarıyla çok büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Ee, ve dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın yaptığı her açıklama çok önemli oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında konuştu. Emeklilere ne mesaj verdi? Yine ne söyledi? Bundan sonra bu hafta içerisinde emeklilerle ilgili herhangi bir açıklama, refah payı artı bir seyyanen zam açıklaması yapılır mı, yapılabilir mi? Bunun ipuçlarını da yakalamaya çalıştık Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından. Şimdi ekrana getireceğim Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını, sonrasında da değerlendireceğiz tabii ki. Önemli bir hafta emekliler için, bunun altını çizerek vurguluyoruz haftanın başından beri. Önemli bir açıklama bekleniyor, hali hazırda bekleniyor Cumhurbaşkanı'ndan. iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayına kadar emeklilerin on beş yetmiş beş enflasyon farkıyla, yine memur emeklilerinin on bir enflasyon farkıyla yaşayamayacakları, hayatta duramayacakları, hayatta kalamayacakları hatta çok aşikar olduğu için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan mesaj bekleniyor. Aslında bugün grup toplantısında bu mesajı verdi ve e, bir, bir böyle hani kararlı bir duruş sergiledi bu bir konuda. Şimdi ekrana getireyim ben Cumhurbaşkanı'nın konuşmasını. Neydi bu kararlı duruş? Neyle ilgiliydi? Emekliye ne mesaj verdi Cumhurbaşkanı? Dinleyelim hep birlikte. Sizlerden ricam E T V Türkiye'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çalışma ve sosyal güvenlik hayatınızla ilgili en doğru bilgilere, en sıcak gelişmelere canlı yayınlarla, videolarla her zaman olduğu gibi bizden ulaşacaksınız. Şimdi Cumhurbaşkanı'na bir kulak veriyoruz.
Mücadele. Geçen yıla göre ihracatımız yüzde iki buçuk oranında artış gösterdi. Bizi en fazla sevindiren rakamlardan biri savunma ihracatımızın yedi milyar yüz elli dört milyon dolarla tarihin en yüksek seviyesine çıkmasıydı. Burada da iki bin yirmi üçe kıyasla yüzde yirmi dokuzluk bir artış kaydettik. Turizm istatistiklerimiz bu ay sonunda belli olacak. İnşallah turizmde de yüzümüzü güldüren bir tabloyla karşılaşacağız. İş gücü piyasamız güçlü görünümünü sürdürüyor. İşsizlik oranımız son on dokuz aydır tek hanede seyrediyor. iki bin yirmi dört yılı Kasım ayında bir önceki aya göre sıfır virgül bir puan, iki bin yirmi üç yılı Kasım ayına göre sıfır virgül dört puan gerileyen işsizlik oranı yüzde sekiz virgül altı olarak gerçekleşti. Erkeklerde yüzde altı virgül altı ile tarihimizin en iyi seviyesini yakaladı. Son bir yılda dokuz yüz seksen altı bin kişilik istihdam oluşturduk.
İstihdam sayımız otuz iki milyon yedi yüz kırk sekiz bin kişiye yükseldi. Bunlar hem sevindirici hem de umut verici gelişmeler. Bölgemizdeki sıcak çatışmalara ve küresel piyasalardaki belirsizliklere rağmen bunları başarmamız ayrıca takdire şayandır. Enflasyonla mücadeleye verdiğimiz önemi her fırsatta vurguluyoruz. En büyük baş ağrımız olan enflasyonla ilgili artık düşüşün başladığını görüyoruz. Haziran'da girdiğimiz dezenflasyon süreci hamdolsun devam ediyor. Aralık ayında yıllık enflasyon Mayıs'taki seviyesine göre otuz bir puandan fazla geriledi, yüzde kırk dört virgül dört olarak gerçekleşti. Mal kalemlerinde enflasyon düşüşü daha belirgin, ancak hizmetler kısmında atalet yüksek seyrediyor. Dünyada da benzer bir durumun yaşandığını müşahede ediyoruz. Hükümet olarak bu ataleti kıracak muhal-, müdahalelere kesinlikle giriyoruz, gireceğiz. Enflasyonla mücadeleyi sadece talep yönlü politikalarla değil, gıda ve konut gibi alanlarda arz yönlü tedbirlerle de destekleyeceğiz. Bir süredir üzerinde çalıştığımız sosyal konut projemiz bunlardan biri. Deprem konutları tamamlandıkça elimiz biraz daha rahatlayacak. iki bin yirmi beş senesinde enflasyon hedeflerimizi tutturma konusunda umutluyuz. Enflasyon düştükçe alım gücü de artacağı için milletimizin sıkıntıları biraz daha hafifleyecek. Bunun için biraz daha sabredecek, kararlı duruşumuzu bozmayacak ve sonuçta seksen beş milyon hep beraber, hep birlikte kazanacağız.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan enflasyon düştükçe e, rahatlayacağız, seksen beş milyon birlikte kazanacağız. Yine sabır diledi, sabır istedi Cumhurbaşkanı. Enflasyonun ne kadar düştüğünden, ne kadar başarılı bir ekonomi politikası yürüttüklerinden de bahsetti. İhracat mükemmel, Cumhuriyet tarihimizin e, en önemli günlerini yaşıyoruz <laughs> ekonomik açıdan. E, işte istihdam düştü, tek haneli işsizlik tek haneli rakamları düştü gibi böyle e, pespembe bir tablo çiziyor Cumhurbaşkanı. Sadece e, emeklilerle ilgili sabır, aslında emeklilerle ilgili değil de sabit ve dar gelirliler için söylüyor. Sabır diliyor Cumhurbaşkanı. Tabii bu arada enflasyonun nasıl düştüğüyle ilgili biliyorsunuz e, bir haber yapmıştık bununla ilgili. E, E T V Türkiye'yi takip edenler e, mutlaka izlemişlerdir, biliyorlardır. Mehmet Şimşek'in enflasyon açıklaması, enflasyon konuşması, enflasyonu nasıl düşük gösterdikleri, nasıl düşük olmasını sağladıkları ile ilgili enflasyon sepetinde yaptıkları zamlardan bahsetmişti. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bahsettiği düşen enflasyon kimin enflasyonu? TÜİK'in enflasyonu. TÜİK'in enflasyonuna göre e, ne yazık ki bizim mutfağımızdaki enflasyon düşmüyor. Bunun tabii ayırdına varması gere- gerekiyor hükümetin acilen. Peki hala bir e, işte seyyanen zam ya da refah payı umudu var mı emekliler adına? Ayın on yedisinde emekli maaşları yatmaya başlayacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz dönem Cumhurbaşkanı e, üç kez değiştirmişti emekli e, e, enflasyon farkı ve refah payı artışlarını. En son emekli maaşlarının yat-, yatmasından bir gün önce son karara bağlanmıştı geçen sene. Hala var mı? E, daha az olsa da var gibi ama e, şu konuda Cumhurbaşkanı çok kararlı görünüyor. Ekonomik politikamızı aynı şekilde sürdüreceğiz diyor e, ve bu sıkı politikadan da geri adım atmayacaklarını vurgulayan cümleler kuruyor. İşte bu noktada da emeklilerle ilgili de adım atmayacağını öngörebiliyoruz en azından bu dönemde, Ocak ayı döneminde. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın yine altını çizerek vurguladığı konu seçim konusu. Sürekli iki bin yirmi sekiz yılını işaret ediyor. iki bin yirmi sekiz yılının altını çiziyor seçim için. Ama iki bin yirmi sekiz yılında biliyorsunuz Cumhurbaşkanı anayasaya göre tekrar aday olamıyor. O yüzden bir erken seçim beklentisi var ama büyük bir ihtimalle Cumhurbaşkanı bu yine iki bin yirmi sekizde ama yasal tarihinde olmasından birkaç ay önce bir seçim gerçekleştirecek. Tabii bu da ne kadar erken olur? Vatandaş için çok erken bir seçim olmaz. Dolayısıyla bir erken seçimin de kapılarını kapatmış bulunuyor ve bütün ekonomik kararları Mehmet Şimşek'e de bırakmış bulunuyor. Onu da anlamış oluyoruz konuşmalarından. Elbette ki gelişmeleri takip edeceğiz, sizlerle paylaşacağız, sizlere aktaracağız. Şimdilik e, Cumhurbaşkanı'ndan çok fazla umut ışığı görünmüyor emekliler adına. H T V Türkiye'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Hafta içi her gün saat on altıda canlı yayındayız biliyorsunuz. Pazartesi, çarşamba, cuma sevgili Özgür Erdursun'la, diğer günler benim diğer özel konuklarımla beraber canlı yayınlar gerçekleştiriyoruz. Ve aynı zamanda haber ve e, yorumlarla da e, en azından mağduriyetlerimizi gündeme taşımaya çalışıyoruz. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tekrar bu önemli.